14 Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son 20 yılda girdiği 15 seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
Erzurum Belediye Başkanı konuşuyor. Kameralarımızı oraya çevirelim. Ardından devam edeceğiz.
Yapacaktın? Nerede bu 100 bin konut? Bir konut yaptın mı acaba? Ben İstanbul'da gidip gelen birisiyim. Hani suya zam yapmayacaktın? Ey Türkiye'de bizi dinleyen 85 milyon insan. Ulaşıma zam yapmayacaktın. Ne diyordun suyla ilgili? Allah'ın verdiği su. Burada zam yapılır mı? 2019'da seçime girerken İstanbul'un suyuyla Erzurum'un suyunun fiyatı aynıydı. Bugün Erzurum'un suyu 10 liraysa İstanbul'un suyu 25 lira. Yazık günah değil mi İstanbulluya? Ondan sonra da ben İstanbul'u çok seviyorum. Lafla İstanbul sevilmez. Hani nerede bir deprem evi? Kılıçdaroğlu sesleniyor. Buradan sesleniyorum ona. Ben gelince deprem konutlarını bedava vereceğim. İzmir kimin belediyesi? İzmir'de deprem olmadı mı? İzmir deprem bölgesi. Hangi konutu yaptın da bedava İzmirli'ye verdin? Ey İzmirli vatandaşlarım uyanın. Bunlar değil bedava verme, parayla da konut yapamazlar. Böyle bir dertler, böyle bir sıkıntılar yok. Bunlarda laf çok, icraata gelince zerre kadar icraat da yok. Herkes bunu böyle bilsin. Bu şekilde bu olayları, bu kaos ortamını yaratan bizzat Ekrem İmamoğlu'nun kendisidir. Çünkü etrafta kimseyi görmeyince o zannetti ki bu milliyetçi, muhafazakar şehirden on binlerce insan Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nı karşıladı, bunu karşılayacak. Geçti o günler. Geçti o günler. Artık senin ipliğin pazara çıktı. Seni herkes tanıdı. Ankara'yı tanıdı, İzmir'i tanıdı. Size bu milletten artık destek yok. Bunu böyle bilesiniz Allah'ın izniyle. Onun için şehrimizi karıştırmaya kimsenin hakkı hukuk yok. Valimizi, emniyetimizi, polisimizi zora sokacak hiçbir harekete şey yok. Ben şu anda nöbetçi Cumhuriyet Savcılığına geçiyorum. Ve şu duyuruda bulunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı ne zaman miting yapmak üzere resmen müracaatta bulundu. Suç duyurusunda bulunuyorum. Bu işin gereği bu. Eğer bu işleri böyle yasalara aykırı, kanunlara aykırı, yönetmeliklere aykırı yaparsanız olacağı budur. Onun için buradan tekrar 85 milyon insanımıza sesleniyorum. Çok az bir süre kaldı. İnşallah halkımız herkesten gerekli cevabı verecek. Herkes karnesini inşallah önüne koyup düşünecek. Bu vesileyle Erzurum'un hassas olduğunu, Erzurum'un teröre, Terör sevicilerine müsaade etmediğini, etmeyeceğini, bura bir vatan şehri olduğunu, Cumhuriyeti kuran şehir olduğunu ve biliyorsunuz hemen bu olayların arkasından yine bir başka biri Kaftancıoğlu ne diyor? Havaalanında seni bekliyoruz. Çok büyük olaylar oldu. Havaalanında bekliyor. Acaba nasıl kışkırtılış yapacağız? Evet, bura Mustafa Kemal Paşa'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün mebus olduğu şehirdir. Evet, bu şehirden biz sana ancak ancak selam göndeririz. Bu şehri emellerinize, gayenize araç edemezsiniz, ettirmeyiz. Bu vesileyle tekrar Erzurum'umuza geçmiş olsun diyorum. Tüm milletimize geçmiş olsun diyorum. Bunlara kulak asılmaması gerektiğini ifade ediyorum. İşleri, güçleri provokatörlük
Erzurum Belediye Başkanı konuşuyor. Kameralarımızı oraya çevirelim. Ardından devam edeceğiz.
yapacaktı. Nerede bu 100 bin konut? Bir konut yaptım mı acaba? Ben İstanbul'da gidip gelen birisiyim. Hani suya zam yapmayacaktın? Ey Türkiye'de bizi dinleyen 85 milyon insan. Ulaşıma zam yapmayacaktın. Ne diyordun suyla ilgili? Allah'ın verdiği su. Burada zam yapılır mı? 2019'da seçime girerken İstanbul'un suyuyla Erzurum'un suyunun fiyatı aynıydı. Bugün Erzurum'un suyu 10 liraysa İstanbul'un suyu 25 lira. Yazık günah değil mi İstanbulluya? Ondan sonra da ben İstanbul'u çok seviyorum. Lafla İstanbul sevilmez. Hani nerede bir deprem evi? Kılıçdaroğlu sesleniyor. Buradan sesleniyorum ona. Ben gelince deprem konutlarını bedava vereceğim. İzmir kimin belediyesi? İzmir'de deprem olmadı mı? İzmir deprem bölgesi. Hangi konutu yaptın da bedava İzmirli'ye verdin? Ey İzmirli vatandaşlarım, uyanın. Bunlar değil bedava verme, parayla da konut yapamazlar. Böyle bir dertler, böyle bir sıkıntılar yok. Bunlarda laf çok, icraata gelince zerre kadar icraat da yok. Herkes bunu böyle bilsin. Bu şekilde bu olayları, bu kaos ortamını yaratan bizzat Ekrem İmamoğlu'nun kendisidir. Çünkü etrafta kimseyi görmeyince o zannetti ki bu milliyetçi, muhafazakar şehirden on binlerce insan Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nı karşıladı, bunu karşılayacak. Geçti o günler. Geçti o günler. Artık senin ipliğin pazara çıktı. Seni herkes tanıdı. Ankara'yı tanıdı, İzmir'i tanıdı. Size bu milletten artık destek yok. Bunu böyle bilesiniz Allah'ın izniyle. Onun için şehrimizi karıştırmaya kimsenin hakkı hukuk yok. Valimizi, emniyetimizi, polisimizi zora sokacak hiçbir harekete şey yok. Ben şu anda nöbetçi Cumhuriyet Savcılığına geçiyorum.
Ve şu duyuruda bulunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı ne zaman miting yapmak üzere resmen müracaatta bulundu? Suç duyurusunda bulunuyorum. Bu işin gereği bu. Eğer bu işleri böyle yasalara aykırı, kanunlara aykırı, yönetmeliklere aykırı yaparsanız olacağı budur. Onun için buradan tekrar 85 milyon insanımıza sesleniyorum. Çok az bir süre kaldı. İnşallah halkımız herkesten gerekli cevabı verecek. Herkes karnesini inşallah önüne koyup düşünecek. Bu vesileyle Erzurum'un hassas olduğunu, Erzurum'un teröre, terör sevicilerine müsaade etmediğini, etmeyeceğini, bura bir vatan şehri olduğunu, Cumhuriyeti kuran şehir olduğunu ve biliyorsunuz hemen bu olayların arkasından yine bir başka biri Kaftancıoğlu ne diyor? Havaalanında seni bekliyoruz. Çok büyük olaylar oldu. Havaalanında bekliyor. Acaba nasıl kışkırtılış yapacağız? Evet, bura Mustafa Kemal Paşa'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün mebus olduğu şehirdir. Evet, bu şehirden biz sana ancak ancak selam göndeririz. Bu şehri emellerinize, gayenize araç edemezsiniz, ettirmeyiz. Bu vesileyle tekrar Erzurum'umuza geçmiş olsun diyorum. Tüm milletimize geçmiş olsun diyorum. Bunlara kulak asılmaması gerektiğini ifade ediyorum. İşleri, güçleri provokatörlük.